Ne yapıyorsun Meryem?
Bunları topluyorum.
Oyuncaklarını mı topluyorsun?
Evet.
Esila kuzenlerinin yanına geldi. Bir sürü oyuncakları var kuzenlerinin. Oyuncaklarıyla birlikte oynayacaklar. Birlikte değil mi Meryem?
Evet.
Hadi bakalım, beşiğin nerede senin?
Beşiğimi getireceğim şimdi.
Şimdi getir bakalım, beşiğine de bakmak istiyorum ben. Bakalım ne oyuncakları varmış bu prensesin. Prenses, göster bakalım oyuncaklarını. Oo, ne kadar güzel bir oyuncak. Beşiği de var.
Anne.
Aa, içinde bebeği de var. Esila, sevdin mi sen bu bebeği?
Baba.
Oyna bakalım bebekle. Aa Miraç, sende de bir sürü oyuncaklar varmış. Neler neler. İndir bakalım yere. Yere indir bakalım neler varmış. Bakalım. Oo, bu ne? Diş.
Hamur Hamuru bunun içine sokuyoruz, böyle yapıyoruz.
Neymiş?
Bu hamurları buradan çıkıyor, o kesiyoruz.
Burada bir tane de makas var. Şakacı makas. Çok tatlı bir makasmış. Telefon da var. Bak bak bak. Bakayım. Doktor seti. Al.
Benim de.
Al bakalım. Bakalım doktor setine. Bakalım bakalım bakalım. Oo.